No fucks machine.
Playoff öncesi tüneldeyiz. Bakalım neler olacak.
You guys had a good run, but it's almost ready to come to an end.
Kevin Durant. Bununla bir aramızda bir çatışma vardı.
Only thing coming to an end is your season, a few short games from now.
Nah, nah, nah. This here's the playoffs.
Ha, biliyorum playoff olduğunu.
Crowd's a little louder, steps a little higher, and the loss is a little harder to swallow.
Bana mı öğretiyorsun lan?
Get ready because you're about to swallow that first loss tonight.
Kaybedeceksin diyor bugün. Oğlum senin sakalını. Benim sakalım daha güzel oğlum senden. Senin zamanın bitti oğlum.
Wow.
Yaşlandın artık sen.
Hey, that's the funniest thing I heard all day. You guys had a good run, but it's time for some new stars to shine.
Tamam tamam iyi gittiniz. Son maçlarınızı kazanıyorsunuz ama artık benim zamanım oğlum.
Enjoy the show.
Ben parlıyorum artık. Parlak bir çocuğum diyor. Merhabalar sevgili NoFax Machine takipçileri. Ben Umut. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan uzun adamlı Sacramento Kings playoff'larda Kevin Durant'li Oklahoma City Thunders karşısında alamadık. Alamadık. İlk topu alamadık. Çok zor bir rakip. Normal sezonda bizi hep yendiler. Kevin Durant çok tehlikeli bir isim. Evet, rebound da alamadık. Moral bozmak yok ama. Uzun adam her türlü sorunun üstesinden geldi bugüne kadar. Yine gelecektir. Ver içeride adama bomboştu. Emenike artık yani pas ver. Hadi bakalım. Playoff'ta çıkacak en zorlu rakip yani ilk maçta abi. Oklahoma ne ya? Russell... Kevin Durant, Kevin Durant. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Her yerden atıyor adam. Abi Westbrook var, Kevin Durant var. Oo! Ibaka! Çok güzel. Eyvallah karşım. Hop al abi, yaz onu. Yaz onu. Bugün asistlerimle delik deşik edeceğim Oklahoma'yı bak.
Really good awareness right there.
Sadece asist yapacağım bugün. kırk altı tane asist yapacağım. Daha Durant katkı sağlamadı bile. Devreye girmedi. Hop! Rahatsız edeyim dedim ama çok zor.
Solid screen right.
Yine Durant. Yok. Önünde ben varım bu sefer. Hop! Abi adamın kaçıncı reboundu be? Uuu! Pota altında ben varım lan.
Yeah, he got whacked.
Bu Adams kaç sayı? altı sayı da bu, bu mu attı?
Yeah, that was as straightforward as it gets, guys.
Bunu da kaçır bakayım.
Sadece bloğumuz ve asistimiz var şu ana kadar. Çok saçma oynuyorsunuz. Çok. Gel kardeşim gel. Evet. Evet. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Al abi. Yaz onu. Yaz onu. Eyvallah be. Sacramento.
Four or five shots have dropped for them already.
Afallamamamız lazım. Ya bu herifi kaçıncı reboundu arkadaş? Ayıp ya. Double double yaptı herif. Üç buçuk dakika oldu daha. Şuraya bak, yedi sayı beş rebound. Benden iyi herif şu anda. Bayağı iyi yani. Sahada benden iyi bir sürü insan var şu anda. Al abi tekrar. Yaz onu. Bende. Bende.
Sight you see very often. I mean, he has a great feel for that jump shot, especially when he's open.
Şerefsiz. Çok stres yapıyorum çok. Bu kadar stres iyi değil. Al abi. Yine bana. Çok güzel. Başladım.
Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim.
Al abi. Ver abi. Evet. Basayım onu.
Şükür hak.
Lider. Konuşamıyorum. McLemore yine mi? Almışım lan. Gel yat abi. At abi. Adam rebound aldığımı fark edemedim ki. Adams. Adams beli kırıldı. O nasıl bir smaç?
Tell you what, this is some serious here.
Woohoo!
Loving that Clark came with force, and that's on the glass will kill the team.
Çat! Kulaklık kablosu çıktı. Westbrook. on bir sayı.
Five for six here in the first quarter, so he's rolling.
Bende sadece altı sayı var abi. Bu kim ya? Steven Adams kim abi Allah aşkına ya? Ortalaması yetmiş dört adamın ya. Neredeyse benimle aynı.
And that means he can afford to be very aggressive as a slasher, finishing the foul line.
Çok güzel. Çok güzel perde. Ver şimdi. Emenike yaz. Yaz bomboşsun. Yaz.
Better at drawing contact and getting himself to the line. I mean,
Hatta genelde biz öne geçiyoruz. Ibaka. Aldım be. Yine zor aldım ama.
nothing is falling for him. This is really out of his rhythm.
Al abi. McLemore gir bitir işi. Gir. Helal be.
Really hard to find fault with anything he's doing this quarter, at least at the
Asistler. Asistler çok önemli bu maçta. Öyle hissediyorum. Asist yapmalıyım sanki. Tam perde yapıyorum. Pas veriyor herif ya. Bekliyor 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 perde yapmamı. Olmuyor işte, giremiyorsunuz. Eyvallah. Eyvallah. Bak ben nasıl giriyorum. Smaçlara çözüm bulamadınız koçlar.
You know, he's done a terrific job of moving the ball around, sharing.
Bebeler.
Dispersing it and running
Ibaka ikinci faul bu. Toplamda üçüncü hücum faulleri oldu.
Nice shooting.
Niye çıkarıyorsun nice shooting'se? Niye çıkarıyorsun? Adam içinden geçti. Ben döndüğümde tamam, berabereymiş. Sallayacak McCollum. Salladı. Aa.
Get second points like that.
Eyvallah.
Add to your totals and also demoralize your opponent.
Abi pas versenize. Woo! Bizdeymiş top ama iki saniye kaldı. Ben başlatıyorum. Gelsenize lan top almaya. Al anasını satayım. Al, Allah cezanızı versin. Potaya değseydi ya.
The Kings trailing.
Evet, oyna bana. Oyna. Bir smaçla. Smaçların ve asistlerin gecesi bu gece. on sayı attım. sekizi smaç galiba. Değil mi? dört tane smaç olmadı mı?
See more of those out of him.
Arkaya çok müzik koyacağız bunun editinde. Çok. Durant! Kapamadım. Nasıl kapamadım? Öyle mi? Demek savaş ha. Demek savaş ha. Emenike ver topu.
I mean, no let him do exactly what he wanted to right there.
Emenike ver topu. Verin lan topu. Ver topu, vallahi aklını alırım senin ha. Gel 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 gel. O o o.
You want to stand in the way of as a defender.
Gaza geldik, gaza geldik. Yanlış yaptık. Durant geliyor yine. İyi tutun.
Rebounding is one thing that they've been able to dominate.
Birden dört sayı öne geçtiler.
Pumpkin off.
Takım oyununu unuttum tabi.
Defenders look like
Benim hatam beyler. My mistake.
they're getting pushed around.
My mistake.
Well, their energy is lacking.
Çok güzel pas. Çok güzel pas. Ben şimdi orada elimden geleni yapacağım. Durant falan dinlemem ben öyle. Durant yok. Acı yok.
By Durant. And now the fast break. Westbrook with the ball. And the shot is good. Now it's a six-point Oklahoma City lead.
And yeah, they're moving the ball now. Eight of their last ten points coming off assisted buckets. Steve, nothing makes a coach smile as much as pure, selfless teamwork.
Ya bir de adam çıkan topa dokundu arkadaş ya. Ne mal insanlarsınız ya. Ben giriyorum, en azından atış yapıyorum ve kaçırıyorum ya. Adam blok yediği topa dokundu. Top dışarı çıkarken ya. Boyalı alandan yirmi sekiz sayı atmış herifler. Benim hatam. Savunmamın çok kötü olduğunu gösteriyor. Gel yapıştır. Yapıştır onu artık. Aldım. Zordu. Bravo. Gel onu atman lazımdı be karşım. Savunmada çok sınıfta kaldık bugün. Oo, bir smaçta. Sizde Adams varsa bizde de uzun Adam var lan.
Keep them in this lead.
Bir tane S koyun diye soyadının sonuna adam mı oldu lan?
Pump those
Soyadından S'yi çıkarınca adam oluyorsun. <laughs> Woo! Ver topu. Ver topu, gaza geldim. Emenike. Haley höp.
Collison with it.
Oo, oo, neler yapıyor çocuk. Ver. Evet.
That falls.
Her zaman da smaç olmasın be.
All right, Doris, thank you. It really was.
Morrow diye oyuncu girmiş. Morrow.
He was at his absolute best in this game.
Yeah, and the only thing about having a game like that, Kevin,
Aa, nasıl girer o?
duplicated here tonight. Well, nobody's expecting that.
Morrow kim ya?
Needed to do that.
Sinirleniyorum böyle şeyler abi.
It should be enough.
Gel. Çok güzel. Çok güzel. Al kardeşim. Scott, senin elin sıcak. Alırım reboundu.
Rebounded by Serge Ibaka.
Alamadım. Çok tatsız bir yere düştü.
Got his Scott.
Ama böyle şova yönelik hareketler iyi gelir. Moral getirir. Hiç bilmiyorsunuz böyle şeyleri.
The dish to Collison.
Emenike gel kardeşim. Aha. Oğlum hiç atılacak zaman mı?
Shoots from the baseline, and he gets the
İpten alırım takımı, ipten. Olay budur.
Money's got ten points in the quarter.
Bu maçta pek konuşmasam olur mu? Çok stres yapıyorum çünkü. Konuşamıyorum da.
It's Westbrook with the
Westbrook! Westbrook!
and it's out of bounds.
Aklını aldım, aklını.
City retains possession.
İşte bu.
McGary's checked in for Serge Ibaka. Here's McGary.
McGarry. McGarry kim abi? Saçma sapan adamları savunuyorum burada. Kevin Durant!
And he uses the
Nereden bıraktın?
Durant's got ten points.
It was a slow start for him.
Durant şöyle bir faul problemine falan soksak ne güzel olur. Başka türlü durduramayız çünkü. Açamadım önümü. Açamadım önümü.
Pulls it from
Ha, bilerek yapmadım. <laughs> Yanlışlıkla sayı attım.
Fellas, in this quarter, he's improved on what was already a very good performance in period number one.
Woo! Güzel. Yanlışlıkla bile sayı, öyle bir profesyonelim artık. Gel gel. Gel şerefsiz. Alırım topunu. Alırım topunu, yürü. Yürü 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 yürü. Al Emenike al. Çok top çalmışken çok maceraya girmeyelim. Evet.
Scott.
Evet. Alırım o reboundu. Basarım onu. Aa, basket faul geliyordu.
On the shot, a trip to the line to shoot two.
Hadi ikisini de atıyoruz şimdi.
An amazing game for Money. He has twenty points and three blocks.
Biraz erken bıraktık. Puh!
He's been an intimidator down low. Even if a shot gets over him, he's pulling down the board.
Şimdi geç bıraktık. ikide sıfır.
Area around the rim.
Yakışıyor mu abi? Playoff maçındayız ya.
With right now, DeMarcus Cousins, he's checked in for Mike Scott.
<laughs>
Stauskas comes in
Neyse. Telafi ettik sayılır. Landry yanlış pas. Yanlış pas gel. Sana atmak istemedim. Gel hop. Hop önüm açıldı. Tekrar Landry'e. Landry tekrar sen bana. Bana. O da olur. Evet ben reboundumu alayım. Cousins'cım. Alamadım. Alamadım.
Well, the roadblock that he brings defensively.
İki hücumdur boş dönüyoruz.
Durant attacking. McGary.
Tamam.
And lots of contact there.
Tamam, bu öküz en, en fazla bir tane atar. Baksana kulağından belli herifin.
And the first one.
Niye çıkarıyorsun? Fark açılacak şimdi deli gibi.
Comes in for Ellis. Both teams changing it up here. And so that brings the first half to a close. Thunder.
<clears throat> Hiç öyle hissetmiyorum. Hiç. Hayır var mı? No diyebiliyor muyuz? Deniyorum diyeyim bari. Abi ben çıkarken üç sayı fark vardı. Yorgun falan da değilim. Girdim yedi sayı fark var. Niye?
Okay, things we can do to
Niye çıkarıyorsun beni?
And we're back to the
Şimdi niye alıyorsun o zaman ya?
what a game.
Her fark açında ben girip düzeltmek zorunda mıyım abi?
Big stage, because so far tonight he's been outstanding.
Bu ne ya? Ver topu ver, Allah'ın cezası.
Yeah, you never know how the role players are gonna respond to big game pressure.
Hadi McLemore, üçlük lazım. Üçlük lazım.
Direction he goes in.
Ver topu, Allah'ın cezaları. Al.
Let's check out the lineups courtesy of Gatorade, all filled up and ready to go for the second half of basketball. On the court for Sacramento, Money in at center. Gay and Landry are the forward pair. McLemore is out there with Collison. Ibaka kicks to Durant. Ibaka with a screen on Gay. Shot off the screen.
Ağzını!
Passes it to Money. From ten feet out. Tries to bank it in, but he misses. The Thunder leading by seven. And here's Westbrook. Landry
Çok sinirliyim. Konuşma falan yok.
Now Collison. No scoring, but that's likely to change.
Ver topu!
Here's Money. Thunder with the rebound.
Yaşlanıyorum. Bu oyunu oynarken yaşlanıyorum ya.
Collison kicks to McLemore.
Şu emeğimi göz... göz şu emeğimi görün abi. Çağırın arkadaşlarınızı, izlesinler. Kötü değil yani, izlenir bu. Ama kaçırıyorum devamlı.
Ibaka's got six rebounds here tonight. Westbrook with it. Picked up by Collison.
Ne faulü, ne faulü. Adamın elindeki topa vurdum işte.
City shooting their fifth and sixth free throws And that one falls for Westbrook.
Of! on sayı oldu fark. on sayı oldu mu dönmüyor.
He makes one of two that time.
on sayı oldu mu dönmüyor artık oyun orada.
For Westbrook, he has fifteen points, eight dimes.
Outside Collison.
Ya girme içeri işte, niye zorluyorsun? Eyvallah.
Clark, they've been struggling here on offense.
Yeah, a little bit of cottonmouth here. Dry spell for sure.
Here's Money, and he makes the eight-footer. Money's got twenty-two points.
on bir sayı fark çok ya.
And now we're three minutes into the third quarter of play.
on bir sayı fark çok. Nasıl kapanacak? Çıkarma beni dört faul yaptım diye. Çıkarma, yapmayacağım bir daha faul. Nasıl? I'm not going to make another foul.
And now Doris Burke has an update from the sideline.
Yazdım ama mesaj ona gitti mi bilmiyorum. Gitmiş.
Westbrook against Collison.
Heh, gel. Hadi. İyi, hadi iyi savunalım bunu. Hadi bunu iyi savunalım.
Here's Adams.
Hadi devam. Devam. Daha hiçbir şey bitmiş değil. dokuz saniye var. Çok uzun süre. beşinci blok olmuş. Kapar mıyız? Kapar mıyız? Sokamayacak oyuna. Soktu.
Second half here, just over three and a half minutes into it.
Bir de Durant'e attı.
And that one's good. Durant.
Abi lök lök atıyor adam yani. on sayı atmış ama öyle sayılar atıyor ki çok moral bozuyor yani.
Been great today.
Kaçırmıyor adamlar, biz nasıl yeneceğiz bunları?
He feeds it to McLemore.
Ver. Posta ver bari. Hiç pas vermiyorlar.
Pass to Gay.
<clears throat>
Kicks it to Collison.
Pas versenize!
Shot clock. And there's the pass to Money. On the McLemore, and he gets the bucket. Ten points for him.
Well, you can't leave him alone, especially from long range.
Oyun benden akıyor. Bunu düşünün, öğrenin artık ya. Top sizdeyken sayı olmuyor abi.
He's got eighteen.
Gün gibi ortada. Altıncı blok.
But they get it back. Six to shoot. Out to Adams. Second shot opportunity. Can't get it to go.
Şerefsiz.
That time for Money.
Gel, sakin ol. Eyvallah. Eyvallah. Emenike gel şimdi. Gel şimdi.
Collison kicks to Gay.
Çok güzel. Al abi.
Here's Money.
Ulan pasa bastım, atmadı. Neyse, daha iyi oldu belki de.
Money's got twenty-four points.
altı blok. sekiz rebound.
Big points there. I mean, they got him on a nice play to get
beş asist. Quadruple double yapacağım neredeyse.
That's what they're looking for down the stretch, Clark. More of the same. Get it inside.
Yedinci blok.
But he stays with it.
Müthiş. Bravo Emenike. Devam. Devam. Bu ne ya? Sakin olun. Gel yapıştır. Müthiş sol ayağından. Allah kahretsin.
All by himself. Here's Adams. Throws down the breakaway jam.
Helal Emenike. Görmedim ne yaptığını ama topu çalmışsın.
Sacramento on the break. It's stolen by Ibaka. And here we go with Westbrook running it up the court. Can't hit. And Sacramento will go the other way with it.
This quarter has not been his best. The defense
Ya bir iki dakika sakin olur musunuz?
Now let's take a look back at which teams led the N B A in scoring during the regular year. Second, the Thunder.
Tell you what, Kevin, they've got to be really pleased with their performance in the regular season in terms of point production.
dört faulüm var. Çok dikkatli olmam lazım. Çünkü bunlar bensiz bir şey beceremez. Mümkün değil yani.
Working the jump shot.
E, lütfen artık. Ya adam smacı atamadı ya. Bak sakin olur musunuz?
The pass to Money.
Tamam o düştü kalktı, o beni engelleyemesin artık ya. Bu ne abi, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Niye benim elimden kaçıp gidiyor top?
That one on Perkins. And a closer look.
That's it. And you know this, man.
Oğlum girdiğimde eğer beşten altıdan fazla fark varsa.
And they're also
Ne yapayım, elimden de bir şey gelmiyor ki.
Durant's got nine points here in the second half.
might as well just take it into his own.
Hadi sonucum yürü. Sonucum.
Make that big lead even bigger.
Kafanızı kullanın. Kafanızı kullanın. Evet işte bu ya. İşte bu. Faul nerede?
Assist by Darren Collison. twenty-six points.
Bir blok daha yapacağım şimdi. Yetişemedim. Atsaydın ya Durant. Ha? Atsaydın ya. Şimdi üç saniye çalar bunlar bana. İyice kıl ederler beni.
Played with.
Gel gel. Gel!
Yes, good redhead, good passer down on the low block.
Ya o rebound'un ona gitmesi mümkün değil. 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 Değil.
There with Adams, and it's Westbrook in at the one. It's the lineup in the game for Oklahoma City. That free throw missing. And the Kings making a change here. Landry's checked in. And he can't hit the second. The Kings trailed by nine.
Hızlı. Hızlı, top kaybetmeden. Tamam. Evet. Lan bana nasıl geldi o top yine anlamıyorum. Yapıştır. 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 Yapıştır.
This is the game.
Tamam. Tamam. Al abi. Yapıştır üçlü. Üçlük lazım, o yüzden sana veriyorum. Yoksa ben kendim atarım. Evet. Rebound'u alayım bari. Rebound da alamadık. Bunu yemezsek şansımız var.
Another strong rebound, just like we've gotten used to seeing from them today. Yeah, one or two more of those, and this lead will be double digits. Strong rebounding, and he's rewarded
<laughs>
A few possessions into the fourth quarter, just over a minute play. Here's Money. Takes it off the glass.
Fight over the top of that.
Evet. Çok güzel. Ver abi. Fake. Fake. İşe yaramıyor mu fake?
Beautiful dish.
<gasps> Sorumluluğu üstüme aldım. dokuzda tutuyoruz farkı.
In the second half.
You know, there's no better sign of how efficiently a team.
Sanki biz öndeyiz anasını satayım. dokuzda tutuyormuşuz farkı. Gel abi. Aha. Üçlük deneyeceğim, o olacak ya.
We're in the final
Evet, yapıştır Gay. Gay lütfen. Gay lütfen. Gay lütfen, niye bana atıyorsun?
And here we go with Morrow running it up the court.
Adamın bana pas vereceği tuttu ya.
And again, it's Oklahoma City.
Beautiful feed off the bounce to his teammate there. Nicely done.
Pas da vermeyin. İyice beni deli edin. İyice böyle. Ne yapayım abi? Ne yapayım yani? Adamların her hücumu tehlikeli abi. Yeter ya. Yoruldum. Şuraya bak. Saçma sapan blok denemeleri yapıyorum artık. Gitti. Elimden uçtu gitti maç. O Gay'in o iğrenç pasıyla uçtu gitti maç.
Things here tonight, but the rebounds played a major factor.
yirmi saniye pas bekledim herifi.
Yeah, Steve, you know, rebounds are always one of the key barometers in determining the victory.
En uygun olmadığım...
Boy, it's been a tough go in terms of fouls for him.
Çıkar çıkar. Çıkar valla dalacağım birine.
Out of the way of
Serge Ibaka is checked in for Oklahoma City.
Büyük ihtimalle G'ye dalacağım birazdan. Keşke öyle bir seçeneğimiz olsa ya. Atılsak oyundan, takımdan falan.
Here's the dish to Adams.
Ya şu herife bak, dalga geçiyor benimle ya. Adams kim ya?
The shot is good. Durant's got nine points in the quarter.
Excellent ball movement there, guys. Yeah, I think that's what's keyed this run, Mark, because they're keeping the ball moving. Defense hasn't been able to set up.
Bir faul daha yaparsam zaten çıkıyorum. Değil mi? Ata, aa, kaçır kaçır. Kaçır ha. Kaçır ya.
Again.
Kaçır. Oha ya.
Got the shot he wanted off that pick, just couldn't get it to fall. Well, Steve, they'll take that break all day long, ten times out of ten.
Söyleyecek bir şey kalmadı abi.
That was good action.
He dishes it to Adams.
Faul yapayım da çıkayım bari ya.
Deflects the pass.
Verme. Verme, pas verme. Ve ha, verme, evet aynen, çok güzel. Yine en kötü durumda attı pası. Vallahi
Yeah, he got whacked. There shouldn't be much debate on that one.
kanser eder adamı bunlar ya.
Straightforward as it gets, guys.
on yedi sayı fark. Ne zaman oldu hiç?
Free throws good for money.
Even though they're down, they are putting on a show at the free throw line in the second half.
Anlamadım bile yani.
I think they're doing a good job of making the most of their chances at the line, and they've got to keep it up to take the lead.
Blok yapacak şey de kalmadı.
Screen on Collison.
Aldılar o hırsımı, isteğimi aldılar götürdüler benden.
Sets the pick for Westbrook. Back to Ibaka. Westbrook up top.
Durant at, Durant'e bir şekilde atıyor. Ver Durant'e atsın. Bu kadar basit. Uzun adam gibi bir şey.
Fires from the line. Can't get it to go.
Hala savaşıyoruz. Al Gay.
He just has not been able to get into the groove yet, but as a whole, it hasn't affected them too much.
Şimdi ver bana çünkü iki kişi var. Tam zamanıydı. Alamazdım çünkü topu.
Now here's McLemore. Defended by
Al abi al. Yaz onu lütfen.
Good on the triple.
Hadi bakalım.
Such a well-rounded offensive player.
Altı buçuk dakika on üç sayı.
He's got a little bit of everything.
Bu üçlük bir gaza getirdi beni. Yalan yok. Çok zor ama. Abi yemeden atmamız lazım devamlı. Nasıl yemeyeceğiz ki?
He feeds it to Morrow.
Hadi bakalım.
Money's got twelve rebounds here tonight. Big time effort.
One up and powers it through.
Grown man's power flush with the long hang on the rim at the end.
on bire indi tekrar.
That could be a catalyst for him.
I think you're right. Well, we've seen these
Uzun süredir, çok uzun süredir, yirmi yirmi beş dakikadır dokuzun altına inemedik zaten. Durant.
To the wing right side.
Evet, hadi bakalım. Şimdi bana kaldı.
Adams dishes to six on the shot clock.
Vazgeçti.
thirteen feet away. And he gets it to go. And the Thunder lead by thirteen. Kings have gone four of eight in this fourth quarter, shooting an even fifty percent from the field. Collison the pass to Money.
<laughs> Ne yapayım arası satayım. Ne yapacağımı şaşırdım.
In the corner, it's McLemore.
Atsaydın McLemore. Atsaydın işte.
Collison, six to shoot.
Ben yeterince saçmaladım zaten. Daha fazla zaman geçirmeyin. Rebound alayım dur. Aldım ulan.
Shot.
Yazdım ulan.
The basket is good for Money.
Yine on bir.
Money's got ten points in this quarter.
otuz altı sayı. Çıkar hoca beni. Tam zamanı şunu. Tam zamanı.
Work as hard as he has today, it becomes a lot easier.
Let's find out what Doris Burke has for us.
Ya biz bu turun sonunda bunları elersek çok şaşırırım. Westbrook'la Durant canlı canlı yiyor yani. Canlı canlı yiyor Sacramento'yu.
Great, thanks.
Hiç kaçırmıyor adamlar. Hiç.
They set the pick. The drive by Collison.
Kaçır Emenike, kaçır. Kaçır ha. Aferin. Yazıklar olsun.
Again, and with
Yazıklar olsun Emenike. Yazıklar olsun uzun adam. Helal olsun Landry.
the basket.
Adam gibi adamsın.
And you can feel the pattern of this game, guys.
Dön. Dön abi.
They're, they're working it inside, dominating in the paint, getting
Sınırımız dokuzdu, şimdi on bir oldu. on birden aşağı indiremiyoruz bu sefer.
These guys have been of exactly that variety.
The offensive rebound. And two shots coming up at the line as he gets fouled on the shot. Money, and so he's picked up his final.
Kötü bir şey söylersen iyi bari. altı faul yaptık, çıktık arkadaşlar.
Remainder of the game, but fortunately, they're able to field a very capable replacement.
Bu maçların devamını görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Umut'tan, No Fax Machine'den herkese iyi günler.
No fucks machine.